Herkese merhaba arkadaşlar. Dün videomuzda <laughs> ay, ev yapmıştık. Bugünkü videomuzda evlerin eşya alacağız. Bunu alacağız arkadaşlar. Bir de ben de yardım etmesi gerekiyor. Ve gelirler. Kaç nerede kaldılar ya? Havalar nerede kaldınız? Geldik geldik. Lan havalı sana ne oldu? E ben. He tamam, maskemi tak. E, e, yüzümü göstermek istemiyorum. E tamam, bana yardım edin. He ta ta tamam yardım ederiz. Ya bu güzeli ben taşıyayım. Keşke biri bulsa arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay ben bu da şeyin onun.
Hatay'da.
Sen de bunu taşı kız. Ben kız mıyım? E, ay kız gibisin de. Hi. Evet kız gibiyim. Ne var yani? Kız gibiyim diye bana bana kız kız mı diyeceksin? Kız. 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 Kız çocuk kıyafeti, çocuk kıyafeti. Çocuk da mı var? Evet. Ne sandın kız? Ya Rabbi, bana kız deme diyorum kız.
Ay.
Ay amigo. Allah ben dedin. Gerçekten oldu.
Acaba kaç bu sene geldi? Dayı da öğrendi yıkılırken vardı direkt.
Ya ne yanlışlıklısıymış ya.
Gitmedi abi. Zaten dört bin arkaya kimse uğramadı zaten. dört bin beş bin kimse gitmedi zaten.
Hey gibi gün yılbaşı. Bana kızma. Yılbaşı mı? Nasıl ya? Yılbaşı mı? Yılbaşı mı? Kanka yılbaşı mı? Kanka yılbaşı. Kanka ne diyorsun? Kanka yılbaşı diyor. Kanka ne diyor? Kanka yılbaşı. Ya ne diyorsun derken? Ne? Yılbaşı mı demeye çalışıyor. He tamam. E boşuna mı dedim? E boşuna dedin canım, vır vırlanmasaydın anlayacaktın. <laughs> Bak seni vırvırlanmanı çekerim. Sen de benim. Kız bir sürü kalpli şey seviyor. Kalpli mi? Ay neyse video çekiyorum ya şurada. Video mu? Video ne demek? Arkadaşlar neyse video ne demek bilmiyor. Şapşik. Yani şapşik ya. Şapşik ne demek? Allah'ım yarabbim bu da hiçbir şey bilmezmiş. Arkadaşlar. Yuh. Bu kadar şey bile çok mu süre yeter? Herkes ben video duruyorum çünkü bu zaman çok zaman çekecek. Neyse video duruyorum. Baş abiler yükle diyor.